Test 95 soru 1. X elemanıdır pi bölü 2 virgül 3 pi bölü 2 aralığı olmak üzere tan x artı cot x bölü sekant x eşittir eksi kök 5 bölü 2 eşitliği veriliyor. Buna göre sekant x çarpı 1 artı tan kare x ifadesinin değeri kaçtır? Öncelikle tan x artı cot x'i bir yazalım. Buradan sin x bölü cos x s ve c diye yazmaya devam edeceğim. Artı c bölü s geldi. Bunların paydalarını eşitlediğimizde buradan s kare artı c kare bölü s çarpı c gelecektir. Sin kare x artı cos kare x'in de toplamı her zaman 1'dir. 1 bölü s çarpı c bulmuş olduk. Bunu da sekant x'e bölüyormuşuz. Onu da nasıl yazıyorduk? 1 bölü cos x diye yazdık. Cos x'i de yukarı aldık. Buradan 1 bölü s çarpı c çarpı ne gelmiş oldu? C bölü 1 geldi. C'ler sadeleşti. Yani 1 bölü sin x kaçmış? Eksi kök 5 bölü 2'ymiş. Sin x'i de buradan eksi 2 bölü kök 5 bulmuş olduk. Bize verilen aralık 90 ile 270 arasındaydı. Yani ikinci ve üçüncü bölgeyi kapsıyordu. İkinci bölgede sinüs pozitiftir ama üçüncü bölgede negatiftir. Demek ki üçüncü bölgedeymiş x. Şimdi de model üçgenimizi çizelim şuraya. Biraz küçük oldu ama. Buraya x dedik. 90 derece. Karşı bölü hipotenüs yaptık. Buradan da komşu kenar 1 gelecektir. O zaman bizden istenileni bir yazalım. Sekant x yani 1 bölü cos x çarpı 1'i de nasıl yazabiliriz? 1'i burada cos x bölü cos x diye yazdık. Artı, pardon, cos kare x bölü cos kare x olsun. Sin kare x bölü cos kare x diye de tan kare x'i yazmış olduk. Buradan burası ne gelmiş oluyor? S kare artı c kareden 1 geldi. 1 bölü c kare bulmuş olduk. Şuraya tekrar yazalım. 1 bölü şunu yazdık. 1 bölü c çarpı 1 bölü c kareyi vermişti bize. Demek ki biz 1 bölü C küpü arıyormuşuz. O zaman kosinüs x'i bulalım ilk önce. Kosinüs x buradan 1 bölü ama 3. bölgede olduğu için eksi koyacağız başına. Eksi 1 bölü kök 5 gelecektir. 1 bölü cos x de eksi kök 5 gelecektir. Her tarafın küpünü aldığımızda da cevabı yani 1 bölü cos küp x'i ne bulmuş oluyoruz? Eksi 5 kök 5 bulmuş olduk. Cevap D şıkkı. Soru 2. X virgül y elemanıdır pi bölü 3 virgül pi bölü 2 aralığı olmak üzere bu ifadelerden hangilerinin değerinin birden küçük olduğu kesindir. Pi bölü 3 60'tır. Pi bölü 2 de 90'dır. O zaman cos 60'ı yazalım önce. Cos 60 1 bölü 2'dir. Cos 90 da 0'dır. Sin 60 kök 3 bölü 2'dir. Sin 90 da 1 olur. O zaman aralığımızı yazalım kosinüs ve sinüs için. Cos x'i cos x şöyle yazdık. 0 küçük cos x küçük 1 bölü 2 gelmiş oldu. Sonra cos y'yi de yazalım. 0 küçük cos y küçük yine 1 bölü 2 geldi. Şimdi sinüse geçtik. Sinüsün aralığını yazacağız. Kök 3 bölü 2 küçük sin x küçük 1 gelmiş oldu. Yine kök 3 bölü 2 küçük sin y küçük 1 gelmiş oldu. Böylece artık yazabiliriz. Cos kare x ile cos kare y'nin aralığını yazalım önce. Bunların hepsini taraf tarafa topladığımızda, pardon önce karelerini alıyormuşuz, özür dilerim. Cos x'in karesini aldık. 0 küçük cos kare x küçük 1 bölü 4 geldi. Yine cos y'yi de karesini aldık. 0 küçük cos kare y küçük 1 bölü 4 gelmiş oldu. Bunları da taraf tarafa topladığımızda 0 küçük, bu sefer şöyle yazalım. Cos kare x artı cos kare y küçük 1 bölü 2 gelmiş oldu. Birden küçük olduğu kesindir diyordu. 0 ve 1 bölü 2 arasında birden küçük olduğu kesindir. Bu ifade doğru. Sin kare x artı cos kare y'nin aralığını yazacağız şimdi. Sin kare x'i yazdık. Ne geliyor buradan?
3 bölü 4 küçük sin kare x küçük 1 gelmiş oldu. Bir de cos kare y'yi yazacaktık. Onu da burada yazmıştık zaten. 0 küçük cos kare y küçük 1 bölü 4 geldi. Bunları da taraf tarafa topladığımızda 3 bölü 4 küçük sin kare x artı cos kare y küçük 5 bölü 4 gelmiş oldu. Bunun birden küçük olup olmadığından emin değiliz. Çünkü 0,75 ile 1, bilmem ne arasında bir değer alacaktır. Bunu bilmiyoruz. Sin x artı sin y'yi istiyor bizden. Direkt toplayalım burayı. Ne geliyor? Kök 3 bölü 2 artı kök 3 bölü 2'den kök 3 geldi. Kök 3 küçük sin x artı sin y küçük 2 gelmiş oldu. Yine bundan da emin değiliz. Hatta direkt bu birden büyük değer alacaktır. Bunu da yanlış dedik. Cevap A şıkkı. Soru 3. A eşittir cos kare 1 artı cos kare 2 artı bilmem ne bilmem ne cos kare 89. B eşittir tan 1 çarpı tan 2 çarpı bilmem ne bilmem ne tan 89 olduğuna göre 2A artı 5B ifadesinin değeri kaçtır? Burada biz en son cos kare 89'u bulmuşuz. O da neye eşit olur? Sin kare 1'e eşit olur. Aynı şekilde şöyle yazalım. Cos kare 88'de sin kare 2'ye eşittir. Cos kare 1 ile sin kare 1'in toplamı da 1'e eşit olacaktır. O zaman şöyle yazalım. Cos kare 1 artı cos kare 2 artı bilmem ne bilmem ne cos kare, artık sin kare yazıyoruz. Sin kare 2 artı sin kare 1 diye yazdık. Bunların toplamı böylece bu arada cos kare 1 ile sin kare 1 gibi 44 tane 1 vardır. 44 çarpı 1 dedik. Bir de arada ne kalıyor? Cos kare 45 kalmış oluyor. Biz cos 45'in kök 2 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Her tarafın karesini alalım. Buradan cos kare 45'i biz 1 bölü 2 buluruz. Demek ki bizim A'mız 44 artı 1 bölü 2'ymiş. Bu beklesin. B'ye geçtik. Tan 1 çarpı tan 2 çarpı tan 89 vermiş. Tan 89'da kaça eşit oluyor? Yine kot 1'e eşit oluyor. Böyle böyle tan 1 çarpı kot 1, tan 2 çarpı kot 2 derken B'yi biz sadece 1 bulmuş oluruz. Çünkü arada çarpma vardı.
O zaman 2a artı 5b'yi de yazabiliriz artık. 2 çarpı 44 artı 1 bölü 2 dedik. Artı 5 çarpı 1 oldu. Buradan da 88 artı 1 geldi. Bir de 5 vardı. Toplamını 94 bulmuş olduk. Cevap E şıkkı. Soru 4. X elemanıdır pi bölü 2 virgül pi aralığı olmak üzere kök içerisinde 1 bölü 1 artı tan kare x artı kök içerisinde 1 eksi sin kare x bölü cos 3 pi bölü 2 eksi x ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Önce 1 artı tan kare x'i bir yazalım. 1 artı t kare x diyeceğim. Nasıl yazabiliyoruz bunu? 1 artı s kare bölü c kare diye yazdık. 1'in paydasını c kare ile genişlettiğimizde buradan c kare artı s kare bölü c kare bulmuş olduk. Sin kare x artı cos kare x 1'di. Demek ki 1 bölü cos kare x geliyormuş. Ama burada zaten üstünde bir 1 vardı. Buranın cevabı kök içerisinde cos kare x'miş. İkinciye geçtik. 1 eksi sin kare x vermiş. Onu da şuraya yazalım. 1 eksi sin kare x zaten cos kare x'e eşit olacaktır. O da kök içerisindeydi. Onu da yazalım. Artı kök içerisinde cos kare x yazdık. Burada unutmamamız gereken bir şey var. 90 ile 180 arasında bize vermiş aralığı. O zaman ikinci bölgede olduğunu anlıyoruz. İkinci bölgede kosinüs eksidir. O zaman burada kökün dışarısına çıkardığımızda kosinüsleri 2 çarpı mutlak cos x diye çıkacaktır. Kosinüs ikinci bölgede eksi olduğu için eksiyle çarpılarak çıkar. Yani eksi 2 cos x bulmuş olduk pay kısmını. Paydaya geçtik. Cos 3 pi bölü 2 eksi x demiş. Yazalım. Cos 3 pi bölü 2 eksi x dedi. 3 pi bölü 2 270'tir. Burada kosinüs sinüs olacaktır. 270 eksi x yani 3. bölgede olduğu için kosinüs burada negatiftir. O zaman sinüsün başına da eksi koyduk. Eksi sin x gelmiş oldu buradan. Yazalım tekrar. Eksi 2 cos x bölü eksi sin x bulmuştuk. Eksiler birbirini götürdü. Buradan da 2 kot x bulmuş olduk. Cevap B şıkkı.
Soru 5. ABCD kare, MADK eşittir 25 derece, MLDC eşittir 18 derece, MDKB eşittir A, MBLD eşittir teta ve MKDL eşittir beta olduğuna göre tanjant beta, sinüs teta ve sinüs alfa değerlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Önce bize verilenleri bir yerleştirelim. ADK 25 dereceymiş. Burası 90 dereceydi. AKD açısına da 65 derece kalır. Buradan da alfayı biz 115 derece bulmuş oluruz. LDC açısına 18 derece demişti. Burası yine 90 derece. O zaman DLC açısı da buradan 72 derece olacaktır. Teta açısını da böylece 108 derece bulmuş olduk. Burası da 90 dereceydi. Beta'yı da 47 derece bulduk. O zaman tanjant beta diyordu. Tanjant kaç gelmiş oluyor buradan? 47 gelmiş oluyor. Bu her türlü birden büyük olacaktır. Çünkü tanjant 45 1'dir. Tanjant 47 de birden büyük olacaktır. Sonra ne istiyordu? Sinüs teta. Sinüs teta da burası oluyor. Sinüs teta yerine 108 yazdık. Sinüs 108 de sinüs 72'ye eşittir. Bir de sinüs alfayı istiyordu. Sinüs alfa burası. Sinüs 115 neye eşit olur? Yine sinüs 65'e eşit olacaktır. O zaman zaten tanjant 47 bütün sinüslerden büyüktür. Çünkü sinüsün alabileceği en yüksek değer 1'dir. Ama sinüs 72'de sinüs 65'ten büyüktür. Tanjant 47'de bunlardan büyüktür. Cevap da buradan E şıkkı gelmiş oldu. Soru 6. A eşittir tanjant 220, B eşittir sinüs 140, C eşittir sinüs 90, D eşittir tanjant 236 olduğuna göre A, B, C ve D ifadelerinin değerlerinin küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Tanjant 220'yi tanjant 180 artı 40 diye yazarız. 220 3. bölgededir. 3. bölgede tanjant pozitiftir. O zaman tanjant 40 diye çıkmış oldu. Sinüs 140'ı da sinüs 180 eksi 40 diye yazdık. 140 ikinci bölgededir. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. O zaman o da sinüs 40 diye çıkmış olur. Sinüs 90 zaten 1 olur. Tanjant 236'yı da yazalım.
Tanjant 236 eşittir tanjant 180 artı 56 diye yazabiliriz. Yine 236 da 3. bölgededir. O zaman tanjant 56 diye çıkmış oldu. Sıralamayı yapalım. Tanjant 45, şöyle yazalım. Tanjant 45 kaçtı? 1 olur. O zaman tanjant 56 da birden büyük olmuş oldu. Tanjant 56 en büyük geldi. Tanjant 40 da tanjant 45'ten küçükmüş. O zaman bu da birden küçük olacak ama arada bir tane 1'i bulmuştuk sinüs 90 diye. Sinüs 90'ı yazdık. O da tanjant 40'tan büyük olacak. En küçük olarak da sinüs 40 gelecektir. Cevap A şıkkı. Soru 7. Şekilde O merkezli birim çember ile çember üzerinde A, B, K ve L noktaları verilmiştir. MBLK eşittir 12 derece olduğuna göre bu ifadelerden hangileri doğrudur? BLK'yi bir işaretleyelim. Burası 12 dereceydi. Bu bir çevre açıdır. Çevre açıyı gören yayı da çevre açının iki katı olacaktır. Buradaki yayın 24 derece olduğunu bulmuş olduk. O zaman bu yayı gören bir merkez açıyı oluşturalım. Yayı gören merkez açıyı da oluşturmuş olduk. Burası da 24 derece gelecektir. Yine 90 dereceydi bu tarafta. Demek ki burası 66 derece oldu. K noktasının apsisi eksi cos 66 değerine eşittir. K noktasının apsisini bulacakmışız. Okey, tamam. Burası kaç oluyor? 90 artı 24'ten hangi açı oluyor? 90 artı 24'ten 114 derecelik açıyı bulmuş olduk. Bizden cos 114'ü bulmamızı istiyor. Cos 114'ü de kosinüs 180 eksi 66 diye yazdık. 114 ikinci bölgedir. İkinci bölgede kosinüs eksidir. O zaman eksi cos 66 diye çıkacaktır. Apsisi diyordu. Bakalım. Aynen apsisi eksi cos 66 gelmiş oldu burası. Bu ifade doğru. K noktasının ordinatı kosinüs 24 değerine eşittir. Yine 114'ten yola çıkarak bu sefer sinüs 114 dedik. Kosinüs 24'ü bulmak için bu sefer sinüs 90 artı 24 diye yazdık. 114 ikinci bölgedeydi. İkinci bölgede sinüs pozitiftir. Pardon, şöyle kaydıralım biraz.
114 ikinci bölgedeydi. Sinüs ikinci bölgede pozitiftir. O zaman buradan da sinüs kosinüs olacaktır 90 dediğimiz için. Kosinüs 24'ü bulmuş olduk. Bu ifade de doğru oldu. A noktasından K noktasına çember üzerine yürüyen bir karınca 11 pi bölü 30 birim yol yürür demiş. Demek ki buradaki yayı istiyor bizden. Bulalım. Yayımız bizim kaç dereceydi? 66 dereceydi. Bakalım 11 pi bölü 30 66 geliyor mu? Buradaki pi'yi 11 çarpı 180 bölü 30 diye yazdık. 180 ile 30 sadeleşti. Buradan 6 kaldı. 6 çarpı 11'den de 66 dereceyi bulmuş olduk. Bu ifade de doğru oldu. Cevap E şıkkı. Soru 8. Sin x artı cos x küçüktür 0, sin x eksi cos x büyüktür 0 olmak üzere bu ifadelerden hangileri doğrudur? Öncelikle buradaki cos x'i karşıya atalım. Buradan sin x büyük cos x gelmiş oldu. Birim çemberde bunu bir gösterelim. Şöyle çizdik. Sin x büyüktür cos x olan yerler birim çemberde şöyle 45 dereceyi de gösterdik. Bu taralı alan olacaktır. Ama sadece bununla kalmıyoruz. Sin x artı cos x küçüktür 0'ı da göstermemiz lazım. Onu da tekrar birim çember çizdik. Onu da şu şekilde gösterebiliriz. Burası 45 derece, burası da 45 derece olacaktır. Bu gösterdiğimiz sarılı alanla birlikte iki gerekçeyi de uygulamış olduk. O zaman bu nokta neresi oluyor? Şöyle diyelim. X elemanıdır 135 ile burada da 275'ten 45 çıkardığımızda 225 bulmuş olduk. Bizim x açımız 135 ile 225 arasında olacaktır. O zaman ilk ifadeye bakıyoruz. Tan x eşittir 1 bölü 3 olabilir demiş. Önce tan 135'i yazalım. Tanjant 135 eksi 1'dir. Tanjant 225'te 1 olacaktır. O zaman tanjantın tan x'in aralığı eksi 1 ile 1 arasında olacaktır. Böylece 1 bölü 3 olabilir mi? Evet, olabilir. Tan x eşittir 4 bölü 3 olabilir demiş. Hayır, 4 bölü 3 birden büyüktür. Bu ifade yanlış oldu. Cos x eşittir eksi kök 3 bölü 2 olabilir demiş.
Kosinüsü eksi kök 3 bölü 2 olan açı hangisidir? Kosinüs 150'dir. Bu eksi kök 3 bölü 2'ye eşittir. 150 bu aralıkta mı olur? Aynen bu aralıkta olur. Bu ifade doğru. Cevap E şıkkı.